Evet. Sarımsaklı'nın sahilinde Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan parktayız. Hemen hemen bitmek üzere artık. Zannedersem son rötuşlar yapılmakta. Şurası gördüğünüz otopark. Araçların zannedersem burayı büyük ihtimalle ücretli yapacaklar. Şu anda ücretsiz ama büyük ihtimalle burası ücretli olur herhalde. Palmiyeler maalesef bazıları kurumuş herhalde. Burası bisiklet yolu. Burası da yürüyüş yolu olarak yapılmış. Gayet geniş, büyük. Büyük ihtimalle çok revaçta bir yer olacak burası. Bazıları burası yapılırken sahiller gidiyor diye tepki verdi. Belki onların da haklı tarafları vardır ama Sarımsaklı'ya böyle bir şey lazım mıydı? Bana göre lazımdı. Bu tabii benim fikrim. Herkesin fikri farklı olabilir. Burada bence en büyük sorun beachler. Saçma sapan her yere adım başı beach konmuş. Otellerim var. Halkın denize girebileceği yerler maalesef azalmış. Şu anda sezon hemen hemen açılmak üzere açılmış. Bazı beachler gördüğünüz gibi açık. Şurada çocuklar için salıncaklar var. Oyun alanları var. Şu karşı tarafa büyük ihtimalle bir saha yapılacak gibi geliyor bana. Halı saha olabilir. Buralara bunlar konmuş. Acaba oturma yerleri mi yapılacak? Göreceğiz. Dediğim gibi tam olarak bitmiş değil.
En büyük eksikliği gündüzün burada özellikle sıcak havalarda pek oturmak, dolaşmak mümkün değil. Çünkü gölgelik yok gördüğünüz gibi. En büyük sorunlardan bir tanesi bu ama belki daha sonra suni gölgelikler yapılabilir burada. Ama akşamları burası büyük ihtimalle insanların uğrak yeri olacak. Yapıldığı alana bakacak olursak gayet geniş, gayet büyük. Sabahları da burada yürüyüş yapma, bisiklete binme imkanları da var. Şurada gördüğünüz gibi kiralık bisikletler konacak. Bisiklet ve yürüyüş alanları gayet yeterli ve çok uzun. Harika yani. Dediğim gibi şurası büyük ihtimalle bir futbol oynanacak yer olacak ya da birkaç tane sportif yer yapılır, saha yapılır, basketbol, tenis, voleybol, halı saha gibi yerler yapılabilir. Çünkü aydınlatmalara bakacak olursak bazı aydınlatmalar çünkü içeride olduğuna göre birkaç tane spor alanı yapılacak buraya. Yine şu ileride de çocuklar için oyun alanları var.
Bugün 30 Mayıs. Yaklaşık 30 derece bir sıcaklık var şu anda. Rüzgar hemen hemen hiç yok. Deniz çok güzel. Denize giren insanlar da var. Buranın yapılmasının en güzel taraflarından bir tanesi park olarak yapılmasının artık burası tamamen halka ait olacak. Buraya başka bir yapılaşma söz konusu olmayacak. Çünkü maalesef Türkiye'de en büyük sorunlardan bir tanesi kıyı işgalleri. İşte mesela bu gördüğümüz beachler, yani büyük ihtimalle birçokları da otellere ait ama ne olursa olsun yani bu kadar denize sıfır olması hoş değil. Biraz geri çekilmesi lazım. Yani denizden bir 50-60 metre en azından geri de olması lazım ki halk da rahatlıkla faydalansın. Burada da gördüğünüz gibi böyle oturma yerleri yapılmış. Bunların çoğaltılması lazım ama yani ben şu anda iki tane gördüm burada. Yani insanlar sabahleyin gelip burada kahvaltılarını yapabilmeli. Bunların çoğaltılması lazım. Belki de ileriye doğru bunlardan çok fazla yapılacak. Bu tarafa da yapılabilir. Evet, çocukları için oyun alanı gayet büyük, gayet geniş. Zannedersem gerçekten halkın bırak yeri olacak ama buraya dediğim gibi mutlaka gölgelikler yapılmalı. Bir şekilde bu soruna bir çözüm bulunmalı. Yani palmiye ağaçları da pek tutmamış gibi gözüküyor ama tabii belki de böyle başlar, daha sonra canlanırlar. İşte yani şundan buraya çokça yapmak lazım ki insanlar gelip otursunlar, kahvaltılarını yapabilsinler. Şimdiden başlayanlar var, gelmişler. İşte öğlen yemeklerini yiyecekler zannedersem. Çok güzel, çok harika.
Evet, bahçelerin sulamaları yapılıyor, çiçeklerin sulamaları yapılıyor. Faaliyetler devam ediyor. Yani bu sezon artık yavaş yavaş işlerlik kazanır burası da. Tabii bazı eksikler hala var. Bunlar zannedersem yapılacak. İşte şuraya, evet. Görüldüğü üzere bunlar oturma yerleri yapılacak. Ama şimdi birileri buraya oturmuş. Tamamen yemişler, içmişler, içtiklerini burada, yediklerini burada bırakarak gitmişler. Bu pislik olmaması lazım. Burada sıkı bir denetim ve kontrol lazım. Bu tip etrafı kirletenler uyarılmayı bırakılmalı. Direkt cezalandırılmalı. Zannedersem şu gördüğümüz kırmızı alanlar, oturma yerleri yapılacak. Güzel. Evet. İşte bunun aynısından şu karşı taraflara da yapılmalı. Bunlar çoğaltılmalı. İnsanların en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi bu. Çünkü maalesef hayat çok pahalandı. Özellikle restoranlar, yeme içme müthiş derecede pahalandı. Bu halk için çok ekonomik, çok güzel, avantajlı bir şey olacak. Yani ben aslına bakacak olursanız çok beğendim. Daha güzel şeyler mutlaka yapılabilir, düşünülebilir. Ama zamanın daha önceki AK Parti Belediyesi tarafından başlanmıştı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyesi oldu Balıkesir. Onlar da devam ettiriyorlar. Hizmet mutlaka aksamadan devam etmeli. O parti bu parti artık bunlardan ülkemizin kurtulması lazım. Güzel şeyleri alkışlamamız, onaylamamız, destek vermemiz lazım. Tabii ki mutlaka farklı düşünceler, farklı fikirler, farklı anlayışlar olabilir. Ama göreceğiz bu yazın burası Sarımsaklı'da, Ayvalık'ta yaşayanların uğrak yerlerinden bir tanesi olacak. Çok geniş, çok büyük, yeterli alanlara sahip, şıkır şıkır harika bir yer olacak burası. Ama dediğim gibi bazı eksiklikleri var. Zaman içerisinde bunlar da büyük ihtimalle giderilecektir. Evet, bu sezon bence artık burası açılır ve halkın hizmetine tamamen sunulur ki bazı şeyler zaten işte burada yürüyüş bisiklet alanları var. Gelip burada spor yapmak mümkün. Evet, güzel olmuş. Ve en güzeli de buranın halka hizmet edecek olması, halka ait olması. Evet, bugünlük bu kadar.